Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba merhaba merhaba.
Arkadaşlar bu çok saçma nedeniyle sürekli kapanıyor, kapanıyor.
<laughs>
Yazıklar olsun. Çok kötü.
Eren seç.
Şunu istiyorum. Tank.
Ben de bunu istiyorum. Sen de.
Ben de bunu istiyorum.
Ben de bunu istiyorum. Sen de.
Şunu, şunu seçelim değil mi?
Bunu seçelim.
Bunu.
Bunu son sen. Yukarılardan da seçebilirsin.
Bir de boss.
Tamam. Başladık.
Ay bir dakika.
Ay kayıt kayıt. Ama Eren ben bilerek ölmedim.
Dur.
Baştan başlayalım.
Evet. Lan kasıyor bu. Aa.
Ben kazandım.
Ben ben seni ben ben ne yapıyorum?
Ben attım. Sıfır.
Ben ne yapayım bunu?
Domates attı.
Kafasını keseyim mi bunu?
Gez. Aa kafam gitti.
Bunu da kafasını keseyim. Oğlum bu oyun çok güzel ama çıkmaz yollar var.
Masum.
Aa geldi.
<laughs> Eren nereden geldin?
Aşağıdan git. Aa bu geldi. Aa diğeri de geliyor. Yok o kendi kendine yürüyor. Oo çekilsin. Oo.
Oo Eren çak.
Sonunda.
Geçtim.
Arkadaşlar sürekli kayıt kayıt gidip duruyor. Baskın yedik.
Domates atıyor.
Evet. Hayır. Beni götürdü. Dur. Aa, senin ikizin kazandı.
E benim ikizim mi var?
Evet. Tabii.
Hmm, tabii.
Bak.
Evet. Ay. Altı altıyız Eren.
Evet. Dur şuraya. Aa ben şunu yandım.
Bunlar itiyorsun. İttik. Gezi. Eren. <laughs> Birlikte birleştik.
Evet. Dur.
Yanlış yaptım.
Hadi bu ne ya? Benim son parçam nerede? Oğlum bir dakika, benim son parçam nerede? Lan benim sıramı kim yaptı?
Bilmiyorum. Eren benim iki parçam kaldı.
Benim, benim son parçam kaldı. Birisi çekilsin. Arkadaşlar bu oyunun prosu kimse yorumlara yazsın.
Stickman Parti'nin kim prosu?
Ya.
Ya ama bir dakika hemen şunu oğlum herkes kendi rengini getirmeyi. Oğlum. Lan.
Eren senin diğer rengin nerede?
Benim rengim burada.
Ya.
Allah. Bismillah. Oğlum kendi rengini götürüyor.
Arkamızda ne var? Türk bayrağı var.
Oh, kazandım. Arkadaşlar yemin ediyorum az kalsın kazanacaktım yemin ediyorum ama herkes sonuncu değil bakın.
Beş
Bakın bakın.
Bakın.
Aa bu, bu niye sonuncu?
İkinci. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Ama bunda
Ben kendim ben kendimi şey zannetmiştim.
Belki ben şu an
dur ya. Ya bu gidecek ama.
Botlarda neden öyle şeyler oluyor bizde olmuyor?
Evet.
Çok saçma.
Eren kendisi gitti.
Oyun bize öyle şey. Aa!
Ona benziyor.
Meva dur.
Bizim
Meva benim.
Meva ölüyor.
Bu da senin ikizin.
Kardeş var mı?
Benimkisin önde.
Senin ikizin kazandı.
Belki vardır bilmem yani.
Birinci.
Ben de gittim.
Aa, Meva beni itti.
Eren.
Hayır. Lan.
Arkadaş olurum, erkekse belki beğenirim.
Ya bu niye durmuyorlar? Oğlum ölüyor. Ay.
Eren çok gitme. Ya.
Ya beni itti.
Bu itiyor.
Ya Meva beni itti. Yazık olsun.
Eren baştan başlayalım mı?
Evet bu ne ne biçim bir tur. Bu hayatımda be. Hemen şuradan geçirmeyeceğim.
Sen erkeklerine geldi.
Eren kıpırdamayalım değil mi? Bunlar kıpırdıyor. Ama.
Gözüne çekmiş gibi ama.
Ya bu ne? Hele şuna bak. La Meva.
Ay.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya ama bu hak meva haksızlık yapıyor.
Bu da kendi kendine yürüyor. İkizi.
Ben de öldüm. Ya Eren bu çok kötü bir oyun.
Hayır. Dur.
Ama bu nasıl yürüyor? Eren seni itiyor.
Hele şuna bak. Meva'ya bak. Meva çekil bir tane yapıştırırım ha.
<laughs> Kendisi öldü.
Ya <laughs> kendisi öldü seni, seni itecekti.
Ay ben de öldüm.
Oğlum.
Yine öldüm.
Aa ben kazanıyorum ha.
Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Oh! Oy sonunda.
Çok benziyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa bu devam mı gidiyor?
Bana
Aa, gitmedi.
Aa öldü.
eski Şu an benim annem <laughs> Evet.
Hemen çak. Gitmedim eve. Ay.
Ay yumruk niye attım ya? Dur yumruk da çakak.
Beş.
Çak yapak.
Açıl. Sen buradan mı gittin Eren?
E ben buradan gittim. Bir de şuradan sağa döneceksin.
Yüzüne ben.
Mine dur. Bak.
Ya ama.
Seni itti ya. Seni.
Kötü görünüyor yani.
Bak bu ölecek. Ölecek.
Ölmedi.
Aa.
Ama benim ikizim var.
Ya.
Ya.
Ya bu ne? Ama botlarda öyle durduğun.
Yine olamaz.
Mesela o şey kapandı ya. Bot, bot, botlar gidiyor da bizi niye gidemiyorlar?
Gidebiliyorlar.
Bu çok saçma.
Evet.
Bu oyun niye böyle oyun mu yapıyor bize?
Kullanıyor.
Ben şu botların kafasına vurayım.
Senin aferin.
Yürü gidin.
Şuram.
Yürü git.
Ee, düştü.
Ben de öyle. Lan lan.
İçinde iki tane daha var.
Beni.
Eren baştan açalım mı?
Beni.
Sen hep ölüyorsun. Ha ha.
Sen de ölüyorsun hem de.
Evet. Dur dur dur.
Gerizekalı çocuk.
Lan lan lan.
Ama.
Embesil.
Oğlum dur şunun kafasına vurayım.
iki bin yirmiden beri aynı profil.
Dur ben kendimi koruyacağım.
Koru Eren kendini.
Ay.
Embesil ya.
Bunu bunu göndereyim sıfıra.
Yes.
Aa.
Ya şu videoyu izlettim mi?
Eren kazandı. Evet.
Arkadaşlar yemin ediyorum kazanıyoruz.
Evet. Ben hala kıpırdamıyorum. Böyle böyle kendimi zor tutuyorum gülmemek için bak. Bak hala do hala.
Yemin ediyorum.
Aynıyız biz bununla.
Evet, bu da yedi.
İkizimle aynıyız.
Özürlü olmasa böyle yapar mı sence?
Oh, bismillah. Miyav. Mi, miyav. Miyav.
Ya tabii ki de saçmalama. İyi iyi özürlü.
Anladım.
Bu.
Bu.
Kesin ki.
Bu kendi kendine uyduracaklar botlar.
Bak
Yes.
Yes.
Niye konuşmuyor bu?
Sen açacak.
Beş. Allah belanı bana niye dört veriyor?
Bilmiyorum.
Aura kasıyor, aura kasıyor. Tabii bana nasıl kasılıyor? Ben benim zaten normal halim.
Dın. Piu.
Aa.
Dur. Aa, anladım.
Buldum.
Şu. Bak bu.
Bu.
Gerizekalı.
Bunlar uydursunlar değil mi?
Mimiklere bak salak. Mesajları duruyor mu? Ne?
Oo, hepimiz bildik.
Duruyor, hepsi değiştirmedim ki. Hemen.
beş, dört, üç, iki.
O Değiştirdim.
Miyav.
Tatil zamanı arıyordu.
Miyav.
Ge- utandım başkası görür diye yüzüğünü açtım böyle.
Miyav.
O eğitim bir de.
Lan.
Buldum.
Buldum buldum.
İlk mesajlarımız bile duruyor.
Bu.
İlk.
Bu.
Ben özel bir şey konuşmasak bile keyfimden siliyorum.
Yes.
Yes.
Yes be arkadaşlar.
Beğenemiyorum.
Eren biz kazandık.
İkimiz olduk. on üç, on üç, yedi, iki.
Yok beğendim ama baskı bir şey yapmak lazım.
E, ağlayacaksınız.
Oo.
On
Bunlar hep eee
Öyle değil.
En ikinci benim değil mi
Her gün
başka
Eren?
Evet.
asıl sohbet. Asıl özel sohbetler.
Bence.
Böyle hep insan şeyler yapıyor.
Ama bu...
Hayır.
Çok kötü bu. Bu çok kötü.
Fark ettim tek şeyler cevap vermiş.
Evet bak kırık yok.
Hayır, anahtarımı çaldı ikizim.
İyi o geceler.
Sen ikizim pardon.
Nereden biliyorsun? Ama yazma.
Niye?
Robotlara yakalanacaksınız. Hayır.
Aa, yakalandım ben.
Günaydın ya. Güzel.
Bu akşam olmaz benim azıcık işim var, kekane işim var ki mumca.
Allah. Aa. Robot sen orada dur. Robot.
Mum çağır.
Robot dur. Ya robot gitmiyor.
Oğlum Dur Fener.
Dur Fener.
Hele şu robota bak.
Yani.
Hiç kaçmıyor.
Bak Narinci'ye gidiyorum ben. Sebep doktor alı. <laughs> Doktor alı.
Yani nasıl yani?
Onu ben de anlamadım. Bilmiyorum. Fotoğraf at. Bak. Fotoğraf istiyorum. Attı fotoğrafa bak.
Görünmüyor ki.
Gece.
Anlamadım.
Görünmüyor.
Beni nasıl öldürdü robot?
<laughs>
Anlamadım.
Burada okuyamıyorum.
Robot ne yapıyor?
Kayıyor musun?
Evet, o yüzden seviyorum.
Şu an kesimhanedeyim.
Bu çok kötü.
Kadını kılınca ararım.
Ben hiçbir şey yapamadım ama.
Sadece kendi o yazdım o da anlamıyor. O yüzden bir daha söyleyince anlamadım yazıyor.
Hayır. Hayır.
Ama Eren ben bir anahtar koydum.
Sen bunlar bir çekilsinler.
Evet, özel telefon var mı kanka?
Ben şuraya bir saklanayım. Hayır. Hayır ya.
Sor.
Bu ne? Robotlara hep yakalanıyor.
Herkes.
Hadi gerizekalı olması tamam da kez de ayrı.
Aldım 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 aldım. Ve şöyle gidiyorum.
Eren koş.
Tetikleniyorum.
Gidiyorum. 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 Oğlum bu ne? Aga be.
İşe girdim de evet ben siz biliyorsun işte.
Of, ikizim kazanacak.
Abi bir romantizm.
Hayır, ikizim kazanmaz.
Blok yedim mi?
Yani ya yalan
Eren hadi.
Oğlum rob,
<laughs>
yapıyorsun.
Saklan saklan saklan.
rob, robot yerinde duruyor.
Ya bilmiyorum. Bir farkı yok galiba şeyin.
Sen Nur bot mudur?
Lan lan robot çık.
Sen neden kimseyi bilmemek istiyor?
Robot.
Çocuklara seslenirsin.
Hakkını helal et robot, oraya koydum işte.
Sen ne yapıyorsun? Neredesin? İyisin.
İyiyim yavrum.
Oğlum robota bakın ya.
Eren hepimiz bir tane almışız.
Yavrum.
Yazmışsın.
Ama yakalan
Bir dakika.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
yakalan yakalandı.
İyiyim.
Yes. Anahtar benim koydum.
Oğlum robot anahtarın önünde duruyor.
Bak benim yanıma geliyor.
Sevgilisi mi?
Ben şunu bir alayım.
Senin sevgilisi
Kesin izliyorlar.
Eren.
Robot, robot onu öldür.
Aşk ödevi için mi? Öptüm.
Yakala.
Yes. Yakaladı.
Çoktan niye yazmadın? Kimse görmedi de mı?
Ya ben şunu alayım.
Kaç dakika diyelim. Geliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Yes, aldım ya. Çok uzun oldu.
Allah aşkına sabır.